Biz şimdi biraz tabiat parkının içinde yürümeye başladık arkadaşımla. Evet kampçılar, size çok güzel bir haberim var. İnsanlar suyun kenarında güzel güzel çadırlarını kurmuşlar. Hemen nehrin kenarında, ağaç altında, gölgede püfür püfür kamplarını yapıyorlar. Şöyle biz yürümeye devam edelim biraz. Ahmet, şurada bir tane çınar vardı galiba, değil mi? Bayağı büyük bir çınar. Şimdi oraya geleceğiz.
Bir tane suyu, bir üst kısmı bir alt kısmı.
İki tane.
Gece saatlerinde kadar bol su olan.
Sanırım bir beş dakika içinde falan da o şelalenin oraya geleceğiz. O giriş kısmındaymış. Biz daha yukarıda bir yerde diye düşündük ama yanılmışız. Şimdi o tarafa doğru yürüyoruz. Aşırı kalabalık değil. Yani hala oturacak banklar, piknik alanlarında yerler mevcut. Bahsettiğimiz ağaçlar bunlar. Bir tane burada, iki tane burada var. Şunları göstereyim size şöyle. Şöyle. Bayağı büyükler. Bir de şurada var. Ben bu şeyi çok anlamadım ama burada da bir nehir yatağı gibi bir şey var ama su akmıyor burada. Şu anda. Şöyle yürümeye devam edelim bakalım. Bayağı bayağı yaşlı çınar ağaçları.
Ahmet, sanırım girişte yine yirmi dört lira ödedik değil mi?
Evet.
Bir otopark alanı var. Aracı oraya park ettik. Zaten
Yani yaya girişler için yedi lira demişler.
ha, yaya girişi
Otomobil için yirmi dört lira. Otomobil içindeki kişilerden almadılar.
almıyorlar. Çok büyük bir alan değil. Yürüyüş yollarından bahsetmiyorum. Yani böyle vakit geçireceğiniz alandan bahsediyorum. dokuz kilometrelik bir ring olduğundan bahsetmiştim, o doğru. Ama parkurun tamamı sanırım on üç kilometre. Yani ring dışına da çıkıp sanırım bir dört kilometrelik yürüyüş alanı da var. O bilgiyi de hemen ekleyeyim. Sanırım o gideceğimiz alana çok uzakta değiliz. Hatırlıyorum, şuralarda bir yerlerdeydi. Nasıl, beğendin mi Ahmet?
Çok güzel burası. Yeşil bayağı besli. Öyle söyleyeyim. Su çok bol, çok kaliteli. Her yerden yeşil fışkırıyor.
Ha bu arada
Ağaçlar tek başına ağaçlar da değil. Ağaçların hepsinin üstünde illa bir sarmaşık, başka bir bitki. Çam ağaçlarının dibinde illa başka ağaçlar bitmiş.
evet.
Dolayısıyla
Ağaç üstünde ağaç, ağaç içinde ağaç gibi. Çok çok güzel şey manzaralarla karşılaşıyorsunuz. Bu arada sen sudan içtin, su nasıldı kaynak suyundan? Ben suyu daha hiç yumuşak.
ama güzel, yumuşak bir kaynak suyu, serin, bayağı serin, ayaklarımızda soğuk.
Evet.
Yani bugün yine yazın bayağı sıcak günlerinden.
Çok.
Çanakkale için kaç deniyordu? otuz dört otuz beş civarı değil mi bugün?
Ya biz merkezde kalıyoruz.
Maske takalım istersen. Bayağı kalabalık biraz.
Ben maskeliyim. Bu arada maskemi sanırım hiçbir şartta, koşulda çıkarmayan Türkiye'de bir tek ben kaldım. <laughs> Rahatlamak için de çıkarmıyorum.
Ağaçlar hakikaten şey, Sarıkamış'taki Sarıçam ormanlarını andırıyor.
Evet, sarıçam ağaç andırıyor aynen, sarıçam gibi. Belki sorarız onu. Sarıçam olabilir bunlar.
Burada işte şey, farklı renklerde olabiliyorlar. Ama yükseklikleri ve kalınlıkları
Evet.
insanı hayrete sokuyor.
Evet, ben de sarıçama benzettim. Biz bu arada kışın Sarıkamış'a da gidiyoruz. Ee, kayak ve snowboard için. Orayı tercih etmemizin sebebi kesinlikle doğası ve karın kalitesi. Sarıkamış son beş senede efsane bir atılım yaptı ve çok güzel tesisler kurdu.
Hava koşulları ne olursa olsun muhteşem bir toz karda kayağınızı board'unuzu yapabiliyorsunuz. Konunun buraya <laughs> nereden? Ya, evet, sarıçamlardan geldi. Ben hatta göstereyim o sarıçamları. Yani soracağız bunu ama bu şekilde alt tarafında çok fazla dalları yok. Oldukça yüksek ağaçlar. Yani bizim Sarıkamış'ta gördüğümüz ağaçlarla büyük, büyük benzerlik gösteriyor. Dolayısıyla biz bunları sarıçam diye nitelendirdik ama olmayabilir. Onu öğreneceğiz.
Şu an öğrenemiyoruz çünkü telefon çekmiyor.
Evet, buranın bir sıkıntısı var. Telefonlarınız burada maalesef çekmiyor. Ama kötü mü? Değil. Yoğun bir telefon trafiği olduğu günde gelmemeyi tercih edin dolayısıyla. Burası o bahsettikleri yer değil mi?
Evet, küçük böyle köy
Evet ama o şey nerede ya? O şey... Ee, şelalenin nerede olduğunu ben açıkçası hala anlamadım. Bu arada burada alabalık tesisleri de var doğal olarak. Ahmet, ben şu bir alabalık şeyine bir bakacağım. Havuzuna bir bakacağım. Şöyle göstereyim. Buralarda da böyle güzel güzel oturma alanları var. Ve bu oturma alanlarının hemen altından yine buz gibi su akıyor. Şuradan çıkayım hemen. Hadi bakalım. Şöyle köylülerin kendi ürünlerini sattığı bir kısım var demiştik. Tamamen buranın ürünleri. Fiyatlar hala çok ucuz değil. Bence. Burası mı? Sanırım burası.
Buradan iniyoruz galiba, evet. Şimdi şelaleye bir iniş, iniş yapacağız. Şurada bir yol var. Merdivenle iniliyor. Hadi bakalım.
Yavaş gülüm yavaş. Hadi bir tane.
Şöyle mi? Aa, evet, şöyle gideceğiz. Şöyle dönüyorum. Evet ya, şelaleyi bulduk. Çok güzel. Şöyle gidiyoruz. Oh, çok iyi. Gerçekten çok iyi.
Bir gidelim ya.
Şu an şöyle biraz önüme de bakarak gideyim. Evet, sanırım hedefe ulaştık. Sizi biraz şelaleyle baş başa bırakacağım. Çok güzel.